Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Citconomy oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers TV'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Yine belediye çalışanları olarak belediyenin ve halkın hizmetçisi, halkın ne diyelim isteklerini yerine getirmek için can atan insanlar olarak, belediyeciler olarak,
Abi halkın medarı iftarıyız ya.
medarı iftarları olarak tekrardan buradayız hocam.
<laughs>
Haydi bakalım. Abi bir şey öğrendik.
Evet. Abi ne diyor bak. Görevleri kabul edip tamamlamayı unutma. Şehir sana güveniyor diyor Mete.
Ya ben diyorum ya bu şehrin <laughs> bak her şeyimizi veren, bu şehir için her şeyini veren insanların daha iyi yaşaması için her şeyini ortaya koyan iki ikizi oynuyorduk biz hatırlarsan. Biz iki ikizdik yani.
Aynen, aynen.
Baksana şu tipe. Yani küçüklüğünden beri böyledir. Abim diye demiyorum. Bak yani donu donuma, ayakkabısı ayakkabısı mı bak.
Vay kardeşim hep beni böyle şey yapıyor değil mi? Ben bak aynen gözlük takarım, aynı gözlüğü alır.
Her şey aynı olacak.
Yani bir kıyafet alır.
Sakalı keserim aynı keser. Bak hiç ya. Bir insan bak bir insan aynı kemeri takar mı la?
Direkt özenti.
Olmaz vallahi olmaz. Her şey geçtim kasket aynı ya.
Ulan ya. Aynen abi. Bu arada Meteciğim bir tane görevimiz var. Az önce ben senin lafını kestim aslında. Bir şey öğrendik diyordun. Birazdan arkadaşlara gösterelim abi.
Abi şu ilk bölümün sonunda arkadaşlar biz bölüm bitirdiğimizde şey belediye başkanı çağırdı bizi odasına sağ olsun çağırdı dedi ki çocuklar siz niye amele amele iki tane araba götürüyorsunuz manyak mısınız siz yani geliştik hani insanlık olarak teknoloji demiyorum insanlık olarak geliştik elimiz ayağımız var ve araçlara şöyle tut hop yapamadım <laughs> bir dakika şöyle tutunabiliyoruz dedi yani bakın arkaya ben tutunduğumda Selim abim arabayı götürüp sürüp bizi götürebiliyor.
Aynen. Aynen abi.
Başkandan bir fırçayı yedik.
Aynen abi. Bu arada biz yine çöpçülük yapacağız abi.
Bunu öğrendik.
Sağa solu temizleyeceğiz. Ya kardeşim yani böyle apartmanlardan sallıyorlar böyle yukarı.
Eyvallah.
Olmaz ya. Ya olmaz yani ya. Biraz temiz tutalım şehri ya.
Geçen Nazife ablaların kapının önünden geçiyorum. Bizim çöpçü olduğumuzu biliyor. Abi abi çocuğun bezlerini bak yeni bırakmış.
Adam yine hikaye yazmaya başladı.
Fırat'ı biliyorsun yeni. 4 mü 5 aylık çocuk. Bezleri diyor ki ben atarım diyor. Siz toplayacaksınız diyor. Benim oğlum patır patır yapacak.
Allah Allah.
Siz de toplamaya mahkumsunuz. Ben atarım kardeşim dedi. Attı. İki torba attı.
Eyvah eyvah.
Vay dedim ya. Vay dedim yani.
Sıkıntı.
Vay dedim Nazife ablam.
Abi yalnız bak çok fena savuruyor arkası. Güzel tutunuyorsun değil mi Mete?
Tabii tabii ben buradayım abi. Bay birazcık esiyor ama.
Oo mis gibi oğlum, hep yancısın bak. Yan tarafa çay sehpasını kaynakla böyle yapıştırmışsın oraya levhayı.
Aa bak çok lan ne güzel oldu. Ben bunu bak diğer tarafı da başkanı ben bir sunayım bu fikri.
Oğlum zimmetli lan bu araçlar bize. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Abi tamam zimmetli mimmetli yani ne var sanki çay mı yudumlayacağım ben araca zarar vermiyorum ki. Aa,
Lan ne adamsın ya. Ya ne adamsın. Hop çimleri ezeceğim.
hop ama nasıl olsa bizim çocuklar yapıyor.
Abi aynen.
Yap abi boş ver.
Lan taklaya gireceğiz. Oğlum çok fena savuruyor lan.
Anam abi <laughs> araba devrildi. Araba devrildi araba.
Nasıl devrildi abi?
Abi bende araba devrildi şu an. <laughs> Bak oldu vallahi.
Ciddi misin?
Abi ben gidiyorum.
Devam et. Tamam tamam devam et. Şu an düzeldi.
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
Allah'ım Allah'ım olaya gel.
Meteciğim burada bir iş varmış abi. Bize iş kitleyecekler.
Ne iş abi, ne iş var?
Buraya doğru geldik. Ya yine çöpçülük oğlum, ne olacak bizden?
Yani tabii masaya yemek servisi yapacak halimiz yok. Garsonluk değildir. Çöp toplarız biz.
Aynen. Aynen abi.
Yani.
Şimdi bak karşıda görüyor musun? Bir abla el sallıyor bize.
Aa evet. Aa bir dakika o kim ya?
Aynen abi.
Ben onu tanıdık geldi onun yüzü ama.
Hop. Aynen bakayım. Nebahat abla mı?
Vallahi o gibi geldi.
<laughs> Ulan ya.
Abi şey bu. K3412'de oturan. Aa vallahi Nebahat. Toki K3412 bu.
Abi ne diyor biliyor musun? Şehrin bu bölümü her zaman biraz kirli olmuştur diyor. Biliyoruz ablacığım ya. Ama bugünlerde vatandaşlar daha derli toplu oldu.
Ya zaten abi.
Buna alışmalarına yardımcı olmak adına çöp konteynerlarını boşaltır mısın diyor abi.
Hı hı. Ablacığım sen istersin de boşaltmaz mıyız?
<laughs>
Boşamaz mıyım diyecektim ya. <laughs> Dil alışkanlığı.
Abi adam boşanma avukatı ya. Yani Mete'nin normal mesleği boşanma avukatı. Herif herkesi boşayacak yani. Oğlum dur lan. Yavaş ol. <laughs> Direkt olaya girdi.
Yalnız abi hakikaten çevre çok kirli ya. Baksana her yere her şeyi götürüyor.
Aynen.
Hakikaten çok kirli yani. Lan
Mete yalnız sen o araca binmeden önce şu çöpü alır mısın sana zahmet? Bak bayanın arkasında çöp var.
ha. Peki.
Ya böyle terbiyesizlik yapma şimdi Mete yani. Hemen işten kaçıyorsun.
Peki abi tamam. Vay be. Demek ki böyle oluyor ablayı falan görünce. Peki. Tamam ya. Hani öyle konuşmuyorduk.
Ya Meteciğim yani amirine karşı gelme lütfen ya. Yani <laughs> şimdi bayanı gördük ya havacıva yapıyoruz abi.
Aynen vallahi bayanın yanında bir havacıva oldu.
Ha lütfen onu bir... <laughs>
Sonra bak akşam da şöyle diyor. Kardeşim bir çay koysam içer miyiz? Bak. Sabah gömüyor ya, akşam gönlümü alacak.
Ulan ya.
Bak bak. Bak içeriz abi. Bu akşam da içeriz.
Ulan ya. Abi içelim gözünü seveyim. Dur bakayım.
Şunu şöyle.
Abi bir dakika dur.
Ha,
Şurada şeyi açayım abi ben önce. Ha. Şimdi tamam kardeşim.
panele bastın mı? Abi şimdi bunun cuk oturması lazım. Dur bakayım.
Hop lan oğlum bir dakika. Ya Mete illa böyle elimi yani şeye koyacaksın ya.
Hı. Hayır bu düğmeye ben de basabilirim.
Yani değdireceksin ya. Hop.
Hoppa.
Nasıl ama?
Harikasın. Harikasın abi.
Abi harikayız.
Ben varili bir yerine koyayım.
Şimdi Meteciğim. Aynen sen onu bırak abi yerine.
Hop. Arkadaşlar bu arada şaka bir yana, gırgır şamata bir yana ilk bölümdeki beğenileriniz için çok çok teşekkür ederiz.
Hop. Kesinlikle. Kesinlikle arkadaşlar.
Yani çok çok teşekkür ediyoruz.
Mete ile birlikte bu seriye devam etmek istiyoruz. Tabii ki sizler beğenirseniz çok takla, çok makara muhabbetler dönecek bu oyunda.
Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle.
Özellikle sadece çöpçülük de yapmayacağız. Yani başka işlere de girişeceğiz.
Tabii tabii.
Eğer seri devam ederse çok da güzel olacak.
Ya biz ilk bölümde belediye binasının tepesindeki o plazayı yani o plazayı bir hedef olarak göstermiştik.
Aynen.
Oraya çıkacağız hocam. O parayı elde edeceğiz bir gün.
Aynen.
Şu an
Hem de böyle biraz değişiklik olur. Güzel olur ya.
aynen mini seri. Mini. Öyle ufak mini muhabbet.
Yani mini seri arkadaşlar. Abi şöyle bir döneceğim ama burada bir tane çöp Konteyneri olması lazım.
Abi ileride bir... Abi ileride solda bak geliyor kokusu leş. Allah kahretmesin.
Abi <laughs> Fidan sokakta mıydı ya o?
Sol yap biraz. Ya Fidan, ben bu mahalleye girmek istemiyorum. Abi burada var ya çocuklar, bak geçen gün çocuk kafama satır attı ya. Kafaya satır atmak ne demek ya?
Ulan ne adamsın ya.
Kafaya satır nedir hocam?
Aynen ya. Ulan oğlum adamlar sapıtmış, manyak mı lan bu herifler?
Bizim dönemimizde mahalleye bir yeni birisi geldiğinde, bu çalışan birisi de olabilir, çöp toplamak için de gelen birisi olabilir, normal taşımış da olabilir.
Aynen.
Kardeşim merhaba, hoş geldin, yardım edilebilecek bir şey var mı olurdu. Adam direkt satır attı ya.
Aynen.
Satır la.
<laughs> Abi biraz psikopat bir mahalle burası.
Hurdacıya versen değeri var ya. Biraz psikopat.
Biraz sıkıntı. Abi hop. Lan televizyon kapanacak dur.
Abi aman.
Abi. Oğlum son anda gözünü seveyim ya.
Tabii bizim bu
Televizyonunuz 15 saniye sonra kapanacaktır. Herhangi bir tuşa basın. Oğlum burada 50 tane tuşa basıyorum ben.
sağ olsun belediye başkanı bizim arabaya, çöp arabasına küçük televizyon koydurduğu için arkadaşlar ondan bahsediyor Selim abi.
Aynen abi.
Yani o küçük yanda şeyleri kaçırmayalım, haberleri vesaire kaçırmayalım diye minik.
Minik. <laughs> Kesinlikle kardeşim. Abi bu arada biz...
Abi şöyle git.
Ha şu araya koymuşlar ya. Abi otoparkın orada görüyor musun?
Allah Allah, Fidanın çöpler bak şeyin önünden, kuaförün önünden topluyorduk hep. Demek ki yerini değiştirmişler.
Oo abi seni bayağı iş bekliyor burada. 3 tane var.
Ha beni bekliyor. Peki. Peki abi.
<laughs> Her şeyde bizi kilitliyorsun falan.
Arabanın var, motorunu kapat. Motorunu kapat bari. Devletin malı diye.
Abi ben öyle yanaşacağım oraya şimdi.
Aa evet, bence de biraz yaklaşırsak.
Fazla yakmasın. Evet abi evet yaklaşacağım şimdi bak oraya çok güzel bir şekilde.
Oo buradan ekip ne kesmişler ya.
Kardeşim boşaltın çöpleri.
Hop tamam tamam hop.
Evet. Abi hop bir saniye. Lan!
Okey.
Abi bir dakika.
Şuradan.
Heh. Abi ona ben basarım.
Tamam.
<laughs> Çok iş yapıyor ya.
Peki. O zaten var ya bayağı zor. O düğmeye basmak ben denedim, basılmıyor.
<laughs>
Sen kuvvetli bir adam lazım ona. Selim Beyciğim şu King kardeşim benim.
Lan. Abi ben abi ben bunu alayım.
Şu konteyneri çekebilir miyiz? Heh.
Buyur kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Buyurunuz.
Heh. Şunu şöyle yerleştireyim.
Abi nasıl çalışıyoruz ama ya. Bu olayın co-op'u çok güzel olmuş ya.
Aynen. King kardeşlerle belediye maceralarımız devam ediyor.
Hop. Kesinlikle kardeşim.
O
Hadi bakalım kaldır çöpü.
yalnız eyvallah.
Aferin diyor bak işçi. İşçi de yalnız abla galiba böyle gözlükler falan şekil.
Valla ablam sana da bir göz kırpmadı değil bir orada bir şey de dedi ama ben pek de girmek istemedim araya.
Sol taraf değil mi? <laughs> Ya şimdi biz amir şekli yaptık Meteciğim o yüzden ya.
Eyvallah, eyvallah. Hayır, belediye başkanının odasından bu kıyafetleri alırken o apöleti kaşla göz arasında taktın omzuna. Bir kendine bir rütbe kazandırdın.
Aynen abi.
Eyvallah. Onu da görmedik değil.
Değil mi? <laughs> Abi biraz şekil yapalım ya.
Onu da görmedik değil. Güzel.
Tebrikler. Bir görevi tamamladın. Para, vatandaş memnuniyeti puanı ve deneyim DP kazandın. Doğru yoldasın.
Eyvallah hocam.
E tabi doğru yoldayız.
Tabii ki doğru yoldayız. Kötü iş yapar mıyız biz?
Allah Allah.
Ya.
Terbiyesiz ya.
Kapat. Kapat mesajı.
<laughs> Kapatmış.
Allah Allah.
Abi şimdi bir yerde daha iş var galiba Mete.
Gidelim abi. İş bizi çağırıyor.
Gidelim.
Her türlü gidelim yani.
Aynen iş bizi çağırıyor kardeşim. Sıkıntı yok.
Devam.
Dur bakayım lan bu nerede acaba? Şu arada bir yerde galiba Mete. Şöyle yapalım.
Bakalım abi.
Ben buradan geri döneyim kardeşim.
Okey. Bu arada arkadaşlar bu çöpçü kıyafetlerimize, yani bu çalışanlar olarak kıyafetlerimizle 17 Aralık'tan sonra GameX fuarında yer alacağımızı ve oradaki çöpleri toplayacağımızı da şimdi buradan duyuralım. Tabii ki yani sağ olsunlar bizi çöpçü olarak çağırdılar.
Kesinlikle arkadaşlar. Yemekteyiz. <laughs> Abi biz öyle bir çöp arabasıyla yanaşacağız.
<laughs> Dediler ki toplanacak.
Hatta belki içeri bile de alabiliriz çöp arabası.
Tabii tabii direkt yani şey yapacağız. Siz çöpleri boşaltacaksınız hocam. Hep birlikte işbirliğiyle bu işi tamamlayacağız.
Aynen.
Ne yaptın abi?
Aynen abi. Şu ablacığım ne diyor ya? Hayırdır? Para verecek galiba.
Hangisi?
Gel, gel Mete gel.
Dur bakayım.
Para verecek oğlum bize galiba.
Şey mi?
Abi, aynen.
El sallıyor mu? Nebahat tamam.
Nebahat ya Nebahat abla.
Ne bu desene. Hop paraya zıplaya zıplaya gelirim.
Dur bakayım.
Hoppa hoppa hoppa.
Kesinlikle.
Abi zıplasana ablamın üzerine.
Abi, abi 2000
Space'le.
Abi 2000'i adladık yalnız. Bak 65 bin oldu.
Hop 65 bin. Güzel. Nebahat abla gönlü bol bir abla çıktı.
Ha, aynen. Biri daha var abi burada. Bize iş verecek. Gel ona gidelim.
Ona da zıplaya zıplaya gidiyorum.
Evet arkadaşlar, ilk bölümde anlatmıştık gerçi ama bir daha üstünden not geçelim. Bu tarz işleri yapabiliyoruz.
Evet abi.
Yani şehirdeki kazı işlerini yapabiliyoruz, çöpçülük işlerini yapabiliyoruz. Tam anlamıyla service your city diyor ya abi.
Tamamdır. Aynen.
Yani tam anlamıyla şehrin bütün işlerini yapıyoruz. İlerleyen zamanlarda sadece çöpçülükle de kalmayacak. Farklı kazı işleri, inşaat işlerine falan da girişeceğiz anladığım kadarıyla yani.
Tabii tabii. Kum karacağız. Ne bileyim garsoniyerlik yapacağız. Tabii belediyede garsoniyerlik olmaz. Olmaz. Saçmalama Mete dur. Dur dur öyle bir şey olmaz.
Aynen aynen. Abi belediye garsoniyerlik yok.
Asfalt yapacağız vesaire.
Aslında var biliyor musun? Ya ben İstanbul'da mesela konağa gitmiştim.
Var mı abi?
Belediyenin de.
Hı hı.
İşte bu Fethi Paşa <laughs> Fethi Paşa korusu var bizim orada biliyor musun?
Abi gidince oradan fotoğraf çekelim.
<laughs> Kesinlikle arkadaşlar bir selfie yapacağız. Fethi Paşa Korusu'ndaki konak belediyenin mesela. Orada yemek falan yiyorsun. İşte belediye çalışanları var.
Aynen öyle. Hı hı.
Şey yapıyor. Oo ne diyor abi?
Aha çikolata abimiz bir şey diyor.
Plastik geri dönüşümü.
Lastik mi?
Hı Abi gel senin aracı alacağız.
Geri dönüşüm mü yapacağız?
Senin araç vardı ya.
Ha, bunu götürelim abi.
Aynen gel abi. Plastik geri dönüşümü. Acaba bunu alabiliyor muyuz? Alamıyorduk değil mi?
Bir deneyelim mi?
Doğru.
Baksana bu arabanın üzerinde çünkü herhangi bir işaret yok ama bir...
Abi alamamıştık ya en son hatırlıyorum.
Aa tabii tabii yeşili yeşille alacağız abi doğru diyorsun tamam.
Yeşil alacağız aynen. Bunun aracı yeşil. O zaman hemen şöyle haritadan bakıyorum kardeşim. Biz neredeyiz?
Hop ben de şuradan açayım.
Ya aslında şu GPS ayarlama olayı olsa var mı ya da bir
Evet yani işaretlemeyi yapamıyoruz yani gideceğimiz yere. Öyle bir problem var.
aynen şu mu acaba? Yok bu değil.
Bu şey ağacı ya, gelişme ağacı.
Dur bakayım.
Neyse o zaman şöyle yapalım Meteciğim. Aracımızı alalım kardeşim biz.
Dur bakayım, ben işaretlemeye çalışacağım. Bizim yer neresiydi? Bizim bina. Ha şura.
Aşağıda solda ev var.
Burayı işaretleyemiyorum bak işte.
Ev yok abi.
Aynen. İşaretleyemiyorum abi.
Ya o biraz sıkıntı.
Aynen. Bilmiyorum, belki yapımcısı bu oyunu bizden izliyorsa, ulan ne yapıyormuş bunlar bakalım diyorsa, burayı duyduysa hocam şuna bir el atarsan.
Aynen. Aynen yani. Oyunun yapımcıları bakın videomuzu izliyorsanız lütfen yani böyle tamam hadi Türkçe mükçe çok güzel. Hani harika olmuş.
Eyvallah.
Türk oyunları, Türkçe oyunları çok severiz.
Kesinlikle.
Ancak yani şu olaya bir de şu FPS drop'u düzeltirseniz hani olmaz yani böyle.
Evet. Arkadaşlar videoda kesinlikle.
Terbiyesizlik yapmayın. <laughs> Adamlar ekibi toplayıp geliyorlar bizi dövüyorlar.
Lütfen lan. <laughs> Yeter artık, vuracağım tokadı.
Ne diyorsunuz lan siz lan?
İstanbul'a geliyor musunuz? Tamam, biz sizi orada keserik.
Videoda FPS drop oluyor değil mi sende de?
Evet, onu söyleyeceğim arkadaşlar. Şu an videoyu izlerken böyle ufak saliselik, saniyelik, hatta saniyelik saliselik diyeyim. Böyle bir takılıp şey oluyor ya. O bizle alakalı değil, bizim sistemimizle alakalı değil, internetle alakalı değil. Bu tamamen oyunun problemi.
Kesinlikle arkadaşlar.
Onu bilmenizi isteriz.
Hiç bizimle alakası yok. Evet son anda girdim. Ben şunu güzelce park edeyim abi. Oğlum arkada böyle standarttan aracı biz alalım.
Ya
Dönüşlere biz gidelim. Her şeyi biz yapalım. Sen orada çayını yudumla kardeş.
ben içeceğim o kadar varil şey topladım. Anam duvara lan.
Ulan ya. <laughs> Gel doldur adam.
Adam öyle bir çarptı ki duvara. Duvarın arasında kaldım ya. Ha biz insan değiliz zaten.
Adamı sıkıştırdık.
Bizi baba doğurdu. Anam <laughs> arabayla çarpıyor.
Gel bu sefer sen kullan. Ne oldu? Ne oldu abi?
Yok yok ha. Ha tamam hadi. Sen ben mi kullanayım? Peki.
Abi gel. Lan!
Aman ha.
Abi taktiği gideceğim.
Aman ha. Bak yaptığın şey şuydu.
Abi buradan devam.
Bak yaptığın şey şuydu. Bir tadına bak. Bak.
Neydi abi? Neydi?
Aha bak böyle duvara geçiriyorsun beni.
Oo. <laughs>
Hop.
Yalnız abi karakterin kıçı böyle duvardan dışarı çıkıyor falan.
<laughs> Babacım belediye aracı geçiyor.
Ulan ya. Abi buradan sağa döneceğiz.
Bir ilerle ya. Allah Allah.
Aynen ya. Mete ver gözü kardeşim ya.
Hop yapıştırıyorum.
Hatta böyle bir kapak fotoğrafı alalım.
Şöyle. Heh.
Abi süper oldu. Şimdi buradan Mete sağa dön kardeşim.
Buradan sağ yapıyorum abi.
Geldiğimiz yerden aynen geri döneceğiz. Harita olayı bende.
Tamamdır.
Ben onu halledeceğim şimdi.
65 bin.
Oradan sola döneceksin.
Şuradan bir 2-3 bin daha koparsak hafta sonu mangalını çıkarırız biz.
Abi kesin. Sıkıntı yok.
Vallahi hafta sonu bir mangal yapalım diyorum abi artık. Ne zamandır yapmıyoruz.
Araç piyasasına bakalım ya. Neler var?
Bak bakalım abi.
Araç piyasasına bakalım abi.
Ben baktım 1.4 puntolara baktım geçen, fena değil fiyatlar.
Araçlar. Buradan sağ...
<laughs>
<laughs> Neyse ileriden sağa dönersin.
Dur dur toplarım ya.
Aklında bulunsun.
Geri öyle mi?
Yok yok fark etmez. İleriden de dönebilirsin. Aynen aynen dön abi.
Okey.
Aynı yere çıkıyor zaten. Şimdi ne yapalım kardeşim? Bina da alabiliyoruz bu arada. Kendi işimizde.
Oo harbi mi?
Vay, çok iyi.
Diyor abi satın al dersem ne olur? Bu aracı satın almak için gerekli lisansın becerin yok diyor abi. Hmm.
Lisanstan yürüyeceğiz yani, tamam.
Abi biz lisanstan yürüyeceğiz. Paramız var ama.
Hop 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 hop. Topla.
Şöyle bak.
Evet.
Lastik geri dönüşüm.
Şimdi. Hadi lan.
Şurada neler var?
Ya başkana kaç kere dedim şu arabaların vites kutularını bir değiştirin. Bunu nasıl geçmiyor ki vitese ya.
Ya. <laughs> Aynen.
Abi kart diye ses çıkar mı? Basıyorum debriyaja da iyi basıyorum ya.
Yapmıyor abi yapmıyorlar yani.
Yapmıyor.
Adamlar yatıyorlar kardeşim.
Ya geçen gittim, ayıptır söylemesi, viskisini yudumluyordum. Meteciğim ne yaptınız, topladınız mı çöpleri diyor. Ya babacım yapmayın şunu ya.
Yani yapma bize bunu ya.
Şunu yapma ya.
Bize yapma ya.
İşte bari şu zıkkımı içme şu işte içme şunu be.
Aynen içmiyor be. Aynen ya. Kalbi herifler ya.
Allah Allah.
Abi biz lisansı nasıl alacağız? Herhalde çalışarak alacağız abi.
Hop.
Başka çaresi yok.
Abi yani aynen yeni işler gelecek herhalde.
Hı hı.
Ama yeni işlerin gelmesi için o lisans almamız gerekmiyor mu? Nasıl yapacağız ki?
Yok bu işleri bitirdikten sonra gelecek. Zaten daha ikinci bölümdeyiz. Bu da üçüncü, dördüncü işimiz falan.
Hmm. Ha, doğru doğru. Tam yani belli bir işi tamamladıktan sonra sırasıyla geliyor yani.
Aynen. Aynen. Abi şurada bir tane var sağda.
Peki.
Biz onu alabiliriz. Şöyle gir bakalım ufaktan.
Selim Beyciğim şöyle durayım o zaman da siz bir gidin alın gelin.
Vay kardeşim benim.
Hadi bakalım.
Zenciyi gördün hemen ne yaptın?
Ya zenci gördün mü ben hocam haddimi bilirim ben.
Bak. <laughs> Abi.
Yani hayatta hiç kimse üç bacaklı doğmuyor hocam. <laughs> Yani üç bacaklıya karşı haddini bilmek zorundasın.
Aynen.
Adam üç bacaklı doğmuş.
Ulan mesela adamsın ya. Hop taklaya gireceğiz.
Abi şöyle geldim.
Aynen.
Hop.
Tamam abi.
Yalnız yağmur ne yağıyor arkadaş.
Şöyle yapalım. Abi yağmur çok deli yağıyor ya.
Gerçekte yağmur bu kadar gerçekçi yağmıyor ya. Vallahi bak.
Aynen ya. Oğlum ne yaptınız siz böyle? Abi şöyle getireceğim.
Koydum onu.
F tuşuna basıyorum. Ver gözü.
Ver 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 ver.
Ver gözü oğlum.
Hop, yanmış lastikler.
Abi gönder gelsin.
Bunlar neydi abi? Biz plastik geri dönüşüm yapıyoruz şu anda. Tamam.
Aynen plastik geri dönüşüm abi. Ben şunu bir bırakayım.
Haydi o zaman görüşürüz Selim Beyciğim.
Bu konteynerlar yakında. <laughs> Vay kardeşim benim. Beni bırakıyorsun ha bu yağmurda.
Ben bırakır mıyım be? Gel. Gel gel gel.
Eyvallah kardeşim. Hemen şu sağda bir tane şey var. Ben onu alayım istiyorsan.
Gel hatta bak bak çalışan işçiyi görüyor musun? Bak nasıl işine adapte olmuş adam.
Abi.
Koşarak koş gidiyor şeyine.
Siktir. Abi gel bakalım.
Hop. Abi bir sonraki konteyner arabanın içine, aracın içine binmeye çalışıyor. Ha binemiyorduk değil mi? Lan bak işte bu adam bu aracın içine binmeli ya. Bir yanına gelsene abi.
Aynen.
Gel bir.
Abi bir de orada deneyelim değil mi?
Ha aynen, belki araba binebiliyorsunuz. Yağmur yağıyor, zatürre olacaksın Allah korusun ya.
<laughs> Aynen ya. Dur bakayım be abi. Şunu bırakayım diyeceğim.
Okey. Onu ama it onu ama. Araba çarpar ona bak. Bizden bilirler.
Ya gözünü seveyim ya. Aa binebiliyorum.
Öyle mi diyor? Vallahi mı? Oo nefis.
Ay, ay çok güzel oldu be.
Okey dur Yağmur binsin de in.
Abi,
Tamam Yağmur dindi, in hadi.
abi. <laughs> İnan fazla düştü abi.
Oha zıpladı herif. <laughs> Aracın tepesinden çıktım.
Aynen. Ya çok ilginç bug'ları var oyunun. Abi burada da var galiba. Dur bakayım bir. Nerede lan bu? Şu arka mı acaba?
Nerede? İki tane var abi.
Mete gelsene abi. Aynen aynen.
Geliyorum abi.
Burada galiba onlar ya.
Topladım geliyorum.
Neredesiniz oğlum? Dur bakayım. Abi nerede bu çöp bidonları oğlum? Şey mi saklıyorsunuz? Fethi de sen mi yapıyorsun işleri bak.
Allah Allah. Oğlum çöp bidonunu niye saklıyorsunuz? Sonra insanlar tabii çöpünü balkondan aşağı atar.
Aynen öyle. Terbiyesiz herifler.
Ben de göremiyorum ya.
Lan nerede lan? Bug'a mı girdi oğlum? Dur bakayım bir. Ha, yok yok.
Yok yok kesin biz görüyorum.
Yok yok aynen aynen tamam. Şurada abi şurada şurada şurada. Ya bu sağ alttaki haritada çok yakın görünüyor Mete.
Evet onu büyütemiyoruz da yani böyle GTA'daki gibi tek bir tuşla biraz daha büyütemiyoruz yani.
Aynen o biraz gitti.
Bir sıkıntı.
Abi şöyle yapsak. Ha burada burada tamam.
Hop geldim. Zzzz.
Neredesin sen?
Vaa.
Araç nerede? Getir kardeşim aracı. Mete Reis biraz öne doğru çek.
Direğe çarptım aracı ya.
Abi gözünü seveyim. Ondan sonra maaştan kesecekler Mete.
Vallahi abi sorma ya. Ben buna dikkat edeceğim tamam.
Fethi Cumhur bitirir lan bize.
Bismillah. Vallahi Cumhur Belediye Başkanımız Cumhur Bey.
Allah Allah. Şöyle bir geçelim.
Bir de hiç acıması yok ya. Çocuklar diyor sizin çalışma saatlerini diyor 12 saati çıkaralım mı diyor bak.
Aa, yok yok. Aynen bir de öyle bir şey diyor değil mi?
Yani insan değilsin ya. FETÖ.
Terbiyesiz ya. Abi bunu da aldık.
Hop. Tamam.
Çok güzel.
Bir diğeri nerede abi?
Şöyle. Abi bir diğeri de hemen yan yana ya.
Bak bunu buradan aldık.
İleride bir. Ablacığım bir saniye ablacığım bir dakika çalışıyoruz burada ya. Böyle kırta kırta yürüyorsun ya.
Allah Allah.
Abi bir yol verin yani. Burada işçi var ya. Ya bak çok sinirlendim Mete.
Bas baba.
İstifa edeceğim şimdi bak.
Abi dur anam. Anam.
Abi. Mete dur ben geleyim abi. Dur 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 dur. Shift E yapalım.
Acaba şu arkadaki benzinliğin orada mı? Sanki baksana.
Aynen aynen geri geleceksin abi.
Geri şöyle bir geri vitese takayım.
Aynen geri gel.
Man kamyonumuzla.
İşçi böyle devam et.
Çalış, çalış, para yok, para yok, para. No para. Çalış.
No para.
Hop. Abi nerede lan bu?
Ya biz geri geri gideriz hocam.
Tam aynen.
Yani normalde bizde geri vites yoktur da iş icabı gidiyoruz işte.
Aynen öyle abi. Ha, iş icabı yapıyoruz kardeşim. Sıkıntı yok. Abi nerede o? Abi bir dakika. Ha, yakıt alabiliyoruz buradan. Tamam. Abi tam ters yere mi çıktık lan?
Dur bakayım. Şimdi pembe benim.
Ha şurada şurada şurada. Tamam getiriyorum ben.
Gördün mü?
Gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Mete Reis çek benzinliğin önüne abi.
Hop. Çekiyorum abi şöyle. Bir benzin doldurayım mı? Ne diyorsun?
Abi sen bir yakıt al. Aynen aynen. Yakıtımız az da. Kardeş selamünaleyküm hayırlı işler. Bir yakıt alacaktık da 100 litre.
Bismillah. Hop.
Anca çalışıyor fazla yakıyor.
Abi şel kart sende miydi?
Tüp tak.
Onu bir çıkart ya.
Abi ben şimdi biz de tanıyorum bu çocukları ya.
Ha, onu mu?
Sıkıntı yok sen sonra da veririz yani.
Öyle mi? Tamam. O zaman ben 50 diyorum, 70 dolduruyorlar.
Aynen. Aynen abi tamam. <laughs> Ulan ya.
Baba fulle ama 50 vereceğiz. Ne yapa cepte o var.
Abi geliyorum. Kardeş bir dakika geçeceğiz buradan. Gözünüzü seveyim pompacılar bir durun ya.
Hop.
Abi geliyorum. Geliyorum sen yakıtı alırken ben şunu halledeyim ya arkada.
Aynen onu bir at abi.
Aynen. Yapmıştır kardeşim. Ver gözü.
Ha bak çöp koyarken araç hareket etmiyor. Vay.
Aynen. Abi şunu şey yapalım. Abi önce iş güvenliği yani.
Tabii tabii her zaman. Başkan da öyle diyor zaten.
Şunu ben götüreceğim abi. <clears throat> Sonra da bu soru işaretine doğru gidelim paramızı alalım abi. Biz bugünkü mesaiye son verelim ben.
Aynen bugünkü mesaimizi tamamlamış olalım. Tebrikler, bir görevi daha tamamladık.
Aynen.
Eyvallah. Eyvallah hocam. Görev tamamlandı.
Ha bak ne diyor? Vatandaş memnuniyeti puanı ve deneyim DP kazandın. Deneyim puanı.
Aynen.
Yani ne demek oluyor bu? Biz böyle bu işleri bitire bitire kardeşim ne yapacağız? Farklı olaylara giriş yapacağız.
Farklı olaylara gireceğiz abi. Aynen öyle. Yakıt depomuz doluymuş. Benzin istasyonundan ayrılıyorum.
Aynen. Üstte yalnız bende harfler karıştı. Evet arkadaşlar bayağı bir bak dolu.
Ne gibi abi?
Yani böyle yazı bile karıştı yani düşün.
Bug var ya, var maalesef. Abi var var. Yani var, ne yapalım? Biz eğleniyoruz.
Yani bir de abi.
Eğlendikçe de devam.
Aynen.
Siz de sevdikçe devam.
Bu arada sağdan gidebilirsin Mete. Bu ana yoldan.
Ha ben
Direkt. Tamam tamam geç tamam bildiğin gibi git abi.
şöyle hayvan olayım dedim biraz.
Tamam paramızı alalım da biz kardeş. Ondan sonra sen böyle bir mangala çıkalım Mete ya.
Aynen. Abi zaten bu çim işleriyle falan belediye ikinci kat Nevzat abiler uğraşıyor. Ben gıcığım zaten ona.
Aynen abi. Aynen. Abi dur, dur taklaya gideceğiz.
Hop.
Paramızı alalım.
Azenci tamam.
Ha, abi zenci orada. <laughs>
Irkçılık yapmıyoruz tabii ki. Tabii ki yok öyle bir şey.
Aynen. Ya yok ya, hani bizim o dediğimiz şey hani ırkçılık falan değil.
Ayak.
Biz gırgırına yapıyoruz. Ben siyahi arkadaşları da severim yani.
Benim canım aynen öperim. Siyahim benim. Lan benim baldızım siyahi yani.
Aynen. Abi
Benim baldızım siyahi.
yani yani kesinlikle arkadaşlar biz de öyle şey yapmayız.
Olabilir mi öyle bir şey? Senin alnından öpeceğim. Süleyman'ım benim öpeceğim. Hmm.
Şşt, alo, alo. Parayı verdi abi, güzel. Evet, Meteciğim, ne oldu lan?
Lan bir dakika benim kafama işte bıçağı atan bu. Mahalle fidan mahalleye girince evet.
Bu muydu abi? Oğlum sen ne şekil yapıyorsun lan? Ha?
Oğlum tanımaz mıyız sandın? Vallahi bu.
Sen sana ne şekil yapıyorsun oğlum? Oğlum senin ağababan kim lan?
Kafa bak üstüne atlarım senin. Bak, üstüne atlarım. Hiç tepki de vermiyor ya.
Ulan ya.
Neyse abi üç bacaklı karışmayalım biz şey yapalım.
Tepki de verme. Aynen. Evet arkadaşlar, serimiz beğenilerinizle birlikte devam edecek. Birkaç bölüm oynayacağız. Hani mini seri olacak. Çok keyifli geçeceğine inanıyorum. Çok gırgır makara muhabbetler dönecek. İlerleyen zamanlarda tabii ki farklı işler de yapacağız. Bu arada yorum kısmında Easter GamersTV yani Mete'nin kanalını bulabilirsiniz. Çok güzel bir kanalı var arkadaşlar. Özellikle Need for Speed serisini kesinlikle izlemenizi istiyorum arkadaşlar.
Eyvallah abi.
O linke tıklayarak Mete'nin kanalına gidip kendisine destek olabilirsiniz.
Çok çok teşekkür ederim abi. Çok eğlenceli bir bölümdü. Sürçülisanımız varsa affola arkadaşlar şimdiden. Ben de aynı şekilde Selim abinin kanalını altta bulunan yorumlar kısmında ilk sırada paylaşacağım. Lütfen o linke tıklayarak Selim abinin kanalını takip etmeyi ve videolarını izleyerek ona eşlik etmeyi, destek olmayı ihmal etmeyin.
Teşekkür ederim Meteciğim.
Rica ederim abi.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.